Merhabalar, Evrim Ulusoy Doğan ben. bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Ee, şu anda Muğla Köyceğiz'deyiz. dört sene önce radikal bir kararla buraya geldik. Ee, daha öncesinde doksan sekiz yılından beri İstanbul'da iş hayatıma devam ediyordum. Ee, doksan sekiz yılında dediğim gibi sektöre Başak Sigorta'nın hasarına başladım stajyer olarak. Daha sonra üniversite bittikten sonra Uludağ Üniversitesi Sigortacılık Bölümü mezunuyum. Üniversite bittikten sonra Commercial Union'da hayat e, branşında finansal danışman olarak çalışmaya başladım. E, Burada da yedi senelik bir iş tecrübesinden sonra anne oldum. Sektöre bir yıl ara vermek zorunda kaldım. Daha sonra Allianz'ın Hasar Müdürlüğü'nde, daha sonra e, A I G Sigorta'da, daha sonra Aviva Sigorta'da, sonra da kendi acenteliğim olarak işime devam ettim. Herkesin hayali olduğu gibi bir Ege kasabası hayalimiz vardı ve çok şükür dört yıl önce bu hayalimizi gerçekleştirip Köyceğiz'e, Ege'nin en güzel yerine geldik. Eşim Renault servisi olarak işini devam ettirirken ben de aynı yerde sigorta acentesi olarak devam ediyorum. Çok mutluyuz. Çocuklarımızla beraber burada kendimize yeni bir hayat kurduk. Sigortacılık mesleği, ben aslında şöyle başlamak istiyorum. Ben doksan sekiz yılında üniversiteyi kazandığım zaman sigortacılığın ne olduğunu bilmeden kazandım. Ben sadece e, biz kışın Uludağ'a tatile giderdik. Her kış mutlaka iki üç kere e, annemle, anneannemle, teyzemle. E, orada bir yer gördüm, Uludağ Üniversitesi tesisleri diye. Ama bunu gördüğümde on üç on dört yaşında falandım. Ben orayı üniversite sanmıştım. E, ve dedim ki ben burada okuyacağım. E, Uludağ Üniversitesi'nde tek tercihim sigortacılık yazdım. Çünkü ben elektrik, elektronik işlerine çok hevesli bir insanım. Ben de sandım ki onu bir elektrik, elektronikle alakalı bir şey ve kampüsü de kayak merkezinin orada sanmıştım. Halbuki Yalova yolu üzerinde, e, karayolunda liseden daha küçük bir kampüs oldu ve sigortacılık bölümünün de o benim tahmin ettiğim sigortanın alakası olmadığını gördüm. Daha sonra e, sevdim. Okulu uzatmaya rağmen sevdim. E, heyecanlı, araştırmayı seven bir meslek. E, ama Genelde sigortacılara ve bayan sigortacılara bakış açıları benim dönemimde çok farklıydı insanların. E, sigortacı dediğin zaman hemen böyle üçkağıtçı ya da dolandıran insandı. E, bayan sigortacı geldiği zaman da dediğim gibi bakışlar çok farklı yöne çevriliyordu. Ben bu sektördeki bu zorlukları çok yaşadım. E, bunları aştık. E, güzel bir e, mesleğe dönüştü. E, Quick Sigorta ile çalışmaktan çok mutluyum, çok memnunum. Tamamlayıcı sağlık sigortası e, hevesimle başladım. Ben öğrenmek istedim. Quick Sigorta da öğretmek istedi. Beraber çalışıyoruz. E, Quick Sigorta ile e, bir arkadaşımın referansı sayesinde tanıştım. E, aslında isim olarak tabii ki piyasada e, duymuştum, biliyordum. E, ama çalışmamıştım. Hiç çalışmak kısmet olmamıştı. E, sonra çalışmaya başladık. Corpus Quick olarak çalışmaya başladım. İkisiyle beraber. E, ilerledik. E, çok yeniyim aslında. Daha Aralık ayında başladım ben çalışmaya. E, ama iyi yerlere ge- geleceğime ve geldiğime inanıyorum. Dediğim gibi şu andaki hedefim tamamlayıcı sağlık sigortasında, Quick Sigorta'da e, güzel yerlere gelmek. Beraber bu sektörü geliştirmek, e, bu üründe katkılar sağlamak, gerek acente olarak bizim fikirlerimizle, gerek Quick Sigorta olarak sizin fikirlerinizle e, bir yerlere gelmek hedefimizle. Corpus ve Quick Sigorta olarak çalışmaya devam ediyorum. Dediğim gibi çok yeni bir oluşumum ama daha önce doksan sekiz yılında başladığım bu hayat tecrübesinde acente olarak İstanbul'da beş yıldır e, Allegro Sigorta olarak çalışıyordum. E, orada da on iki tane sigorta şirketinde e, çalışıyorduk, faaliyet gösteriyorduk. Onların içinde bu saydıklarım hiçbirisi yoktu. E, buraya geldiğim zaman kendi oluşumumla, kendi yerimle, kendi yeni şirketlerle, yeni bir kanla başlamak istedim. Daha çok ağırlıklı olarak benim branşım mühendislik ve yangın sigortaları, artı ferdi kaza sigortaları. En büyük portföyüm nakliyat üzerinedir. Ondan sonra ferdi kaza gelir. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün sporcularının ferdi kaza işleri bende. Antrenörlerin ve öğrenci olarak katılan sporcuların da ferdi kazaları bende. Beraber çalışıyoruz. Onun dışında yangın portföyüme çok güvenirim. Yangın bilgime çok güvenirim. Daha önce underwriter olarak çalıştığım için sektörde biraz da yenilikleri de takip etmeyi sevdiğim için kendimi bu branşta geliştirmeyi sevdim. E, otokazada olmazsa olmazımız tabii ki. E, dediğim gibi eşim Renault servisi olduğu için Mecburen buraya e, servis bakımına ya da kazaya gelenler e, sigortalarını benden devam ettiriyorlar. Bir dostluğumuz oluştu. Burası çok küçük bir yer, bir Ege kasabası dediğim gibi. Burada herkes birbirini mutlaka görür, tanır, bilir. E, bilen de yedi yirmi dört e, bir şekilde işlerimizi devam ettiriyoruz. Hasar danışmanlığı yapıyorum aynı zamanda. E, hasarlı dosyaların takipleri, değer kayıpları, bunları da e, takip ediyorum. Bir aracı firma ile beraber çalışıyorum. E, aslında çok çalışmamak için geldik buraya ama maalesef gene çok çalışıyoruz. <laughs> Ama keyifli çalışıyoruz. Şu anda mesela çok güzel bir yağmur var burada. Ee, yani bu keyfini çıkartarak, tadını çıkartarak dağ manzarasında ya da göl manzarasında güzel bir şekilde çalışıyoruz. Onu ilk gördüğümde çok sevdim. Hala çok seviyorum. Ee, o beni hayata döndürdü. Ee, ben de onun elinden hiç bırakmadım. Hep tuttum. Ee, bir ömür boyu e, hiçbir zaman ayrılmayı düşünmüyorum. Ama beni e, bıraksa bile ben asla onu bırakmam. <laughs> Bırakmayacağını da çok iyi biliyorum. E, çok seviyorum onu. Hayatımın şansı, annem, babam, eşim, arkadaşım, kankam, her şeyim o benim. Ee, uzun ömür, sağlıklı bir ömür diliyorum ona. Benle, bensiz de olabilir ama benle olursa daha iyi olur. Eşime, Sadık'a, Sadık Doğan'a. Ee, iki bin dört doğumlu bir oğlum var, Yusuf Berke. Ee, bütün umudum, bütün hayallerim onun üzerine. Ee, bundan seneler sonra beni izlediği zaman annem benim için neler yapmış, e, nelerle mücadele etmiş, bunu bilsin isterim. Zaten biliyor. E, beraber büyüdük onunla. Çok küçük yaşta anne oldum çünkü. Oğluma ve tüm çocuklarımıza e, okumaları, ideallerinin peşinde gitmeleri ve asla ülkesini terk etmemelerini tavsiye ederim. Şu anda e, bir yurt dışı hayalleri hep var. E, ama burası bizim ülkemiz. Dışarıda da bizim ülkemize hayranlık duyan insanlar çok. Dediğim gibi burası bir Ege kasabası olduğu için burada görebiliyorum. Burada e, ağacımızı bile okşayıp seviyorlar, çiçeklerimizi bile, suyumuzu bile. E, o yüzden çocuklar mutlaka okuyun. Her çocuk okuyacak diye bir şey de yok. Ben bunu savunan bir insanım. Mutlaka birinin bir mesleği de olması lazım. Bu ülkenin bir terziye, işte ne bileyim bir çöp toplayıcıya, her şeye ihtiyacı var. Öğretmene olduğu gibi, bir mühendise olduğu gibi. Ne istiyorsa, ne yapmak istiyorsa yapsın ama isteyerek, severek yapsın. Asla hayatta keşkeleri olmasın. Bunu isterim.
Ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.